Palandöken farklı üniversitelerden gelen öğrencileri ağırlıyor. Kente gelen öğrenciler kar voleybolu yarışlarıyla hem eğleniyor hem de sosyalleşiyor.
Evet, aslında ilk başta soğuk şehrin sıcakkanlı insanlarıyla karşılaştık. Bu çok güzel bir şey. Hava soğuk ama güzel bir güneş var aynı zamanda. Burada Üniversite Sporları Federasyonu olarak yer alıyoruz.
Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Palandöken bu kez kayakçıları değil sporcuları ağırlıyor. 16 farklı üniversiteden gelen 19 sporcu açık havada voleybol oynamanın tadını çıkarıyor.
Kar voleybolu ülkemizde son yıllarda yaygınlaşmış olan bir spor branşı. Faaliyet olarak da en heyecanlı spor branşlarından bir tanesi. Zaten görüyorsunuz yoğunluk bayağı fazla. Katılım olarak da her geçen yıl üniversitelerin sayısında büyük bir artış var. Bu yıl 13 bayan 13 erkek toplam 26 takım mücadele ediyor. Önümüzdeki yıllar çok daha iyi bir şekilde yaygınlaşacağını tahmin ediyorum.
Palandöken Türkiye'nin dört bir yanından gelen üniversite öğrencilerini ağırlıyor. Farklı şehirlerden gelen öğrenciler hem sosyalleşiyor hem de açık havada spor yapmanın tadını çıkarıyor. Sporcular 5 gün boyunca açık havada voleybol oynamanın tadını çıkaracak.
Toplam 5 gün sürüyor. Yarından itibaren her grupta 3 grubumuz var. A, B, C grubu. Elenen takımlar kenara çıkacak. Diğer 3 grup, 6 takım yeniden eşleşecek ve final için mücadele edecekler.
Final günü ne zaman hocam?
Final günü yarın ve öbürsü.
Kar voleybolu yarışlarına geçen yıl katılan öğrenciler bu yıl tekrar yarışmak için yine Erzurum'da.
Merhabalar, Ankara'dan geliyoruz. Atılım Üniversitesi.
Evet, burada şimdi açık havada şansınızı, hava da çok güzel, maç yapacaksınız. Az önce de gördüğüm kadarıyla antrenman yapıyordunuz. Neler söylemek istersiniz?
Zevkli bir turnuva geçiyor. Yani geçen sene de katılmıştık. Bu sene de aynı şekilde eğlenerek güzel bir turnuva geçiriyoruz şu anda.
Evet, geçen sene de gelmiştiniz. Bu sene beklentiniz nedir?
Ya ben nazar değer, ben bunu söylemek istemiyorum.
<laughs> Şu an nasıl gidiyor?
Geçen senenin şampiyonu bizdik. Bu sene de hayırlısıyla eğer imkan dahilinde olursa hedefimiz tabii ki de şampiyon.
Hangi üniversiteden geldiniz?
Kırıkkale Üniversitesi.
Evet, açık havada voleybol yapacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Bu bizim buraya ikinci gelişimiz ve bizim için çok güzel bir deneyim. Biz inanılmaz eğlenerek oynuyoruz. Yani bizim için çok eğlenceli bir oyun. Zaten hepimiz voleybol severek oynuyoruz. Hepimiz sahada da oynuyoruz ve hani kar üstünde ne kadar zor olsa da çok eğlenceli bence.
Sadece kar voleybolu değil, 2025 Üniversite Kış Oyunları kapsamında 8 branştan farklı yarışlar da yapılacak.
Erzurum'da toplam 8 branşta şu anda faaliyet gösteriyoruz. Bu branşlar kar voleybolu, buz hokeyi, buz tırmanışı, curling, buz pateni, alt disiplinli snowboard ve alt disiplinli kayak. Bunun yanında kızak yarışlarımız var. Kızak yarışlarıyla birlikte kayaklı koşu yarışları yapılıyor şu anda.
Yarışlar sayesinde Türkiye'nin farklı üniversitelerinde okuyan öğrenciler Erzurum'da buluştu. Başta kar voleybolu olmak üzere çeşitli etkinliklerle Erzurum'da dolu dolu bir 5 gün geçirecekler.
Bu organizasyonda 11 kadar farklı disiplinde sporcumuz ve 300 kadar sporcumuz yarışıyor. 45 kadar üniversiteden katılım var. Güzel bir katılım. Sporcu öğrencilerimiz gündüz burada hem etkileşimde bulunuyor, müsabakalarını yapıyorlar. Diğer serbest zamanlarında da yine şehri gezip şehrin kültürü hakkında ve şehir hakkında.